Geç.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Abi bu nasıl otel odası böyle? Burası resmen bir daire.
Beğendiğine sevindim. Eksik gedik varsa haber ver, tamamlarız.
Çok teşekkür ederim abi. Her şeyi ince ince düşünmüşsün valla.
Biz sevdiklerimizi düşünürüz. Biz de böyle. Allah bilir ilk defa yalnız kalacaksın sen.
<laughs> Aynen öyle abi.
Ee, büyüdün artık, korkacak bir şey yok.
Gece yarısı ben korkudan annemin evine gitmeyeyim şimdi. <laughs>
Hadi sen yerleş artık. Biliyorsun biz Ekrem'le yarın Ankara'ya gidiyoruz.
Biliyorum, iyi yolculuklar.
Hadi keyfine bak.
Sağ ol.
Aslında buradaki otellerle ilgili hiç doküman yok elimizde.
Yok mu? Bir sürü bilgi getirdim size.
Görsel dokümandan bahsediyorum. Durusu'da o kadar işimize yarayacak fotoğraflar çekmişsiniz ki. Keşke burada da çekilseymiş. Tonlara daha fazla hakim olurduk.
Anladım. Dur, belki bir şeyler yapabiliriz.
Alo. Merhaba Filiz.
Merhaba. Nasılsın? Rahatsız etmiyorum ya.
Yo hayır.
Ben bir şey rica edecektim.
Tabii nedir?
Durusu'da çektiğim resimler çok işimize yaradı. Aynı şeyi buradaki oteller için de yapmak istiyoruz.
Hemen ayarlarız. Ayrıca ben şu anda oteldeyim. Yani istersen hemen ayarlayabilirim.
<laughs> Şansa bak. İyi olacak hastanın ayağına. Yalnız benim bir de oda içi çekmem lazım. Boş, uygun bir oda var mı?
Evet, çok uygun bir oda var.
Tamam o zaman. Hemen geliyorum.
Ben Murat. Filiz odasında mı?
Hayır Murat Bey, Ada Oteli'ne gitti.
Ne zaman dönecek biliyor musun?
Hayır efendim, bilmiyorum. Ne zaman döneceğini bana bildirmedi.
Teşekkürler.